Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir videoyla, yine basketbol dolu bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videoda gündemimizde salıyı çarşambaya bağlayan gece NBA'de oynanacak olan tüm maçlar yer alıyor. Brooklyn Nets, New York Knicks, Miami Heat, Portland Trail Blazers, Toronto Raptors, Orlando Magic, Denver Nuggets, Philadelphia 76ers ve Los Angeles Lakers, Washington Wizards maçlarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlamaya çalışacağım. Kuponlaştırmaya çalışacağım. Kombineler oluşturmaya çalışacağım ancak öncesinde. Arkadaşlar, gece demeden, gündüz demeden içerik üretiyorum. Emeklerimin karşılığını bir nebze olsun alabilmem adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde içeriklerimizin daha geniş kitlelere yayılabilmesi adına bana yardımcı olursunuz. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi esirgemeyin. Sadece 10 saniyenizi ayırıp bir beğeni, bir de abone ol butonuna tık. Gerisi bende. Haydi başlayalım. Haydi başlayalım tahminlerimize, maçları yorumlamaya. Brooklyn Nets, New York Knicks karşılaşmasıyla başlıyoruz. 3.30'da oynanacak Barclays Center'daki bu mücadelemiz. Brooklyn Nets NBA arenasında bu sezon şu ana dek çıktığı 43 karşılaşmada 14 galibiyet ve 29 mağlubiyet alırken diğer tarafta New York Knicks ise 44 maçta 28 galibiyet 16 mağlubiyet aldı. New York Knicks aslında sezonun ortasında iyi bir ritim yakalamıştı. Özellikle Karl Anthony Towns'ın takım uyum sürecini hızlı atlatması New York'un seviye atlamasını da sağladı. Jalen Brunson ve Karl Anthony Towns bu takımın en önemli oyuncuları olarak dikkat çekiyor. New York'un deplasman karnesine baktığımızda 22 maçta 14 kez kazanarak aslında orada da iyi bir iş başardıklarını görüyoruz. Brooklyn Nets'in tabii New York'tan hedefi çok daha farklı. Bu sezon özelinde bakacak olursak Brooklyn adına playoff, play-in ihtimallerinden çok gerçekçi bir şekilde söz edemeyeceğimizi söyleyebiliriz. Evet, zaman zaman maçlar kazanıyorlar ama aslında önümüzdeki sezonların yapılanması adına bu sezonu bir geçiş yılı olarak oynadıklarını belirtebiliriz. Ben bu maçta New York Knicks tarafındayım. Kazanacaklarını düşünüyorum. Net bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Handikaplar da epey yüksek ama evet, 4.5'u gördüm. 4.5'un oranı çok düşük. 6.5 onun da oranı çok düşük.
7.5 var mıdır diye baktım, bulamadım. 8.5 handikaptan maç sonucu 2 tercihi 1.45'lerden denenebilir diyorum. Miami Heat Portland Trail Blazers mücadelesi 3.30'da başlayacak Kaseya Center'daki bu karşılaşmamız. Miami Heat bu sezon NBA arenasında 41 maçta 21 galibiyet 20 mağlubiyet aldı ve Doğu Konferansı'nda 8. sırada konumlanmış durumda. Diğer tarafta Portland Trail Blazers ise 42 maçta 14 galibiyet ve 28 mağlubiyet aldı. Batı'da 13. sırada günü açıyor Portland Trail Blazers. Miami Heat iç sahada bu sezon şu ana dek çıktı 19 maçta 11 galibiyet 8 mağlubiyet. Portland Trail Blazers deplasmanda bugüne kadar çıktığı 21 maçta 5 galibiyet 16 mağlubiyet almış durumda. Son dönemin formsuz iki takımı karşı karşıya geliyor. Miami Heat 5 maç, düzeltiyorum, Portland Trail Blazers 5 maçlık mağlubiyet serisini Chicago Bulls'a karşı gelen galibiyetle sonlandırmıştı. Bir seri yakalarlar mı bence çok zor. Sezon genelinde de zaten Portland'ın galibiyet serisi yaptığını çok sık izlemedik. Miami Heat cephesinden bakacak olursak onlar da 3 maçlık mağlubiyet serisini San Antonio Spurs'a karşı gelen farklı galibiyetle sonlandırmış ve biraz olsun moral depolamışlardı. Bu karşılaşma özelinde de zaten Miami'nin kadrosunun Portland'dan çok daha ağır bastığını öngörüyoruz ama ben taraftan ziyade toplam skora yöneleceğim. Ev sahibi toplam skora yöneleceğim. Ev sahibi 113.5 üst, yani Miami'nin minimum 114 sayı atmasını bekleyebiliriz. Evet, ilk kombinimiz şu şekilde oluştu. Brooklyn Nets New York Knicks 8.5 handikaptan maç sonucu 2. Miami Heat Portland Trail Blazers ev sahibi 113.5 üst dedik. İkinci kuponumuza geçmeden önce araya bir sürpriz tekli sıkıştıracağım ancak videoyu buraya kadar izlediyseniz, içeriğimizin size fayda sağlayacağını düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz dostlar. Evet, sürpriz tercihimiz Toronto Raptors Orlando Magic maçından gelecek. Scotiabank Arena'daki mücadele 3.30'da başlayacak. Toronto Raptors bu sezon NBA'de yine kötü takımlardan birisi. 42 maçta sadece 10 galibiyetleri var ve tam 32 kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf onlar olmuşlardı. Diğer tarafta Orlando Magic ise 44 maçta 23 galibiyet 21 mağlubiyette. Uzun süre ilk 4 içerisinde kaldıklarında da demiştik. Orlando bir düşüşe geçer. İlk 4'ün hatta ilk 6'nın aşağısına düşer demiştik. Yani konferans özelinde çok güçlü bir takım değil ama Banchero'nun olmadığı dönemde çok ritim kaybettiler. Banchero döndü ama Wagner yoktu. Wagner'in yokluğunda da hücumda bir türlü istediklerini yapamadılar. Olmadı, düşüş kaçınılmaz oldu. Fakat Toronto'da zayıf bir takım. Benim bu maçla ilgili şöyle bir sürpriz önerim var. Toronto'nun ilk yarıyı önde kapatacağı ama ikinci yarıda maçın Orlando'ya gideceği bir karşılaşma. Birden iki tercihi yaklaşık 6 oranı var. 5.58 civarında oranı ile denenebilir dostlar. Sürpriz teklimizi de baktık, yorumladık.
Şimdi ikinci kuponumuza geçeceğiz. Denver Nuggets Philadelphia 76ers karşılaşması ile başlayacağız. 6'da oynanacak Ball Arena'daki bu karşılaşma. Denver Nuggets NBA'de 42 maçta 26 galibiyet ve 16 mağlubiyet alırken diğer tarafta Philadelphia 76ers 41 maçta 15 kez kazandı ve çıktığı 26 karşılaşmayı ise kaybetti. Philadelphia yine eksiklerden, yine sakatlardan can çekişmeye devam ediyor. Bu sezon özelinde bir türlü ritim bulamamalarının nedeni kadro kalitelerinin düşüklüğü değil. İyi bir kadroları var. Paul George'ları, Joel Embiid'leri ve Tyrese Maxey'leri var ama olmamasının nedeni bu oyuncuların da olmaması. Yani çoğu zaman Joel Embiid'den faydalanamadılar. Embiid'in olduğu dönemde Paul George'dan zaman zaman faydalanamadılar. Kimya oturmadı ama sezonun ikinci bölümünde, yani son bu 40 maçlık, onlar adına 40 maçlık bir sürece girilirken bir çıkışa geçeceklerdir mutlaka diye düşünüyorum. Oyuncular kadro tamamlandığında yani kendilerini playoff hattına ilk 6'ya atacaklarını düşünüyorum. Denver Nuggets tabii son dönemde biraz daha ritmini bulmuş durumda ve bu karşılaşmada da kazanacaklarını düşünüyorum. Yine eksiklerin olduğu Philadelphia karşısında Denver tarafındayım. 10.5 handikaptan maç sonucu bir tercihine yöneleceğim. Bu tercih özelinde denenebilir diyorum. Los Angeles Lakers Washington Wizards mücadelesi ile gündemimizi noktalıyoruz. Bu karşılaşmamız salıyı çarşambaya bağlayan gece 6.30'da Crypto.com Arena'da oynanacak. Lakers'ın ev sahipliğinde. Los Angeles Lakers bu sezon NBA arenasında şu ana dek çıktığı 40 maçta 22 galibiyet ve 18 mağlubiyet aldı. Diğer tarafta ligin en zayıf takımlarından olan Washington Wizards ise 41 maçta 6 kez kazandı. Tam 35 kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. Lakers'ın iç saha karnesi hiç de fena değil. 20 maç, 14 galibiyet, 6 mağlubiyet. Kral LeBron James, Anthony Davis, Prince Bronny James ve arkadaşları iç sahada fena iş başarmıyorlar. Washington Wizards ise NBA'nin en kötü deplasman karnelerinden birisine sahip. Çıktıkları 18 karşılaşmada bir galibiyet aldılar ve 17 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Tabii Washington'ın bu sezon, ya NBA'de takımları daha önce videolarımızda çokça kez iyi takımlar, orta sınıf takımlar, kötü takımlar diye sınıflandırdık. Ama bu sınıflandırmalarda hep ne dedik? Washington bu sınıflandırmaların dışında takım dahi izlenimi vermiyorlar, bir oyuncu topluluğu dedik onlar için. Bu yorumumun, bu görüşümün arkasındayım. Washington peş peşe maçlar kaybetmeye devam ediyor. Yani çok kötü gittiklerini vurgulamak gerek. Los Angeles Lakers ise son olarak Los Angeles Clippers'a kaybetmişti ve bunun reaksiyonunu göstermek isteyeceklerdir. Rakip de uygun. Farklı bir galibiyet gelip moraller tazelenebilir diye düşünüyorum. Ev sahibi ekip tarafında yer alacağım. Farklı bir skor bekliyorum. Handikaplar da epey yüksek ama 11.5, 10.5, evet 10.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı dostlar. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.